Almanya'da 23 Şubat'ta yapılacak erken genel seçimler öncesinde, seçim anketlerinde birinci sırada yer alan Hristiyan Demokrat Birlik, göç politikalarında sert adımlar atmaya hazırlanıyor. CDU, aile birleşimi uygulamasını büyük ölçüde sınırlandırmayı planlıyor. CDU-CSU Meclis Grubu Başkan Yardımcısı Jens Spahn, yaptığı açıklamada, Almanya'nın göç kapasitesinin sınırına ulaştığını belirtti ve göçü kesin hatlarla sınırlandırmalıyız. Bu kapsamda aile birleşimini askıya almak önemli bir adım dedi. Spahn, özellikle ikincil koruma statüsündeki göçmenler için aile birleşiminin tamamen durdurulacağını ifade etti. CDU ve CSU'nun seçim bildirgesinde, aile birleşiminin ikincil koruma statüsüne sahip göçmenler için askıya alınacağı ve gönüllü kabul programlarının sona erdirileceği açıkça belirtiliyor. İkincil koruma statüsü, ülkelerinde ciddi zarar görme riski taşıyan ancak resmi mülteci ya da sığınmacı olarak kabul edilmeyen kişilere tanınıyor. 2023 yılında Almanya, Suriye, Türkiye ve Hindistan'dan gelen 130 bin kişiye aile birleşimi kapsamında vize verdi. Dışişleri Bakanlığı, 2024 yılına ilişkin verileri henüz açıklamasa da CDU'nun planları bu politikada köklü değişiklikler öngörüyor. Jens Spahn, ayrıca Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'nin belirlediği kontenjanlara göre hareket edeceklerini belirterek, kimseye yardım etmek istemiyoruz demiyoruz. Ancak kime ve neden yardım ettiğimizi kontrol etmeliyiz ifadelerini kullandı. Seçimlerden zaferle çıkması beklenen CDU, bu politikalarla göçmenlerin haklarını önemli ölçüde kısıtlamayı hedeflerken, söz konusu planlar Almanya'daki göçmen toplulukları ve insan hakları gruplarının tepkisini çekebilir.